Türkiye'deki şehirler bu listede kaçıncı sırada yer alıyor? Dünyanın en yaşanabilir şehirleri listesinde ünlü araştırma şirketi Numbeo'nun verilerine göre birinci sırada Hollanda'nın siyasi başkenti Den Haag yer aldı. İlk on şehir arasında dört Hollanda şehri bulunması dikkat çekici. Den Haag ile birlikte listenin ilk beşinde Lüksemburg, Eindhoven, Rotterdam ve Kopenhag yer alıyor. Rotterdam'ın ardından altıncı sırada Amsterdam bulunuyor. Den Haag'ın birinci sıraya yerleşmesinde şehirdeki sakinlerin yüksek satın alma gücü, organize sağlık hizmetleri ve güvenli yaşam koşulları etkili oldu. Ayrıca işe gidiş süresinin kısa olması şehrin avantajları arasında gösteriliyor. Dünyada yaşam kalitesi en yüksek şehir olarak birinci olan Den Haag, yaşam kalitesi endeksinde satın alma gücü, sağlık hizmetleri ve işe gidiş süreleri gibi faktörler açısından ön planda. on bir bin şehirde yedi yüz doksan binden fazla kullanıcının verdiği puanlara dayalı sıralamada en yüksek yaşam kalitesine sahip şehir Den Haag oldu. Hemen ardından Lüksemburg ikinci sırada yer alırken, üçüncü sıraya yine Hollanda'dan Eindhoven şehri yerleşti. Hollanda'nın bir diğer şehri Rotterdam, dördüncü sırada ve beşinci sırada ise Danimarka'nın başkenti Kopenhag bulunuyor. Devamında Hollanda'yı altıncı sırada Amsterdam temsil ediyor. İsviçre iki şehirle listede yer alıyor. Zürih yedinci sırada ve Cenevre sekizinci sırada. dokuzuncu sırada ise İspanya'nın Akdeniz kıyısındaki Valencia şehri bulunuyor. Listenin onuncu sırasında ise Finlandiya'nın başkenti Helsinki yer alıyor. Avusturya'nın başkenti Viyana on sekizinci sırada, Almanya'nın başkenti Berlin yetmişinci sırada yer alıyor. Türkiye'den ise Bursa yetmiş dokuzuncu, İzmir yüz on dokuz, Ankara yüz yirmi yedi ve İstanbul maalesef yüz altmışıncı sırada yer alıyor. İstanbul'un dünyadaki en yaşanabilir şehirler sıralamasında yüz altmışıncı sırada yer alması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce İstanbul daha üst sıralarda yer almalı mıydı? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.